Biliyorsunuz ki dün Kapadokya'ya gittik ablamın doğum gününü kutlamak için. Öyle anlık gelişen bir şeydi. Neyse.
üç sene önce yayınladığı yemek tarifleriyle fenomen olduktan sonra lüks bir hayat yaşamaya başlayan Rabia Toprak'ın çok sayıda evi, iş yeri ve arabaları olduğu iddia edildi.
Sen Umre'ye gitmişsin, neden haber vermiyorsun? Hani birlikte gitme.
Hakkındaki iddiaları yalanlayan Toprak, avukatı aracılığıyla yasal yollara başvuruyor.
sekiz yaşındayım. Tek estetiğim tüp mide ameliyatı olmak. Şaka gibi. Zaten her anımı paylaşıyorum sizle. Ben ne zaman Umre'ye gittim kız? Ben mi acaba şizofrenim ya da B on iki eksikliğim bu kadar mı beynime vurdu, ben hatırlamıyorum. Ya da biz küçükken Sırlar Dünyası diye bir film vardı. Orada böyle gönülden kalpten isteyen insanların ruhunun gittikli, gittiğini falan görürlerdi. Acaba bu kadar iyi bir insanım da kurban olduğum Rabbim beni orada mı gösterdi bu insanlara diye düşünmedim değil yani. İnşallah neden olmasın, kurban olduğum Rabbim nasip etmiş.